İzâ sallâ ahadukum, sizden biriniz namaz kıldığında, linnâsi, insanlara namaz kıldırdığınızda, imam olduğunuzda, fel yuhaffif, namazı hafif kıldırın. Bir namaza başlamış Muaz İbni Cebel <laughs> 160 ayet okumuş. Öyle bir imam olsa evini yıkarlar değil mi Türkiye'de? <laughs> Sabah namazına durmuş 160 ayet okuyunca şikayet etmişler. Her gün okuyor üstelik bir de. Bir gün değil, her gün. Demişler ya Resulallah işe gayda gideceğiz. 160 bir de senin gibi okumuyor. Ağır ağır. Kur'an üç şekilde oturulur. Tertil, hadır. Ağır ağır okunur. Orta okuyuş vardır. Bir de hadır hızlı okunur. Tabi hızlı okurken de kelimeler aynen çıkarılır. Ha mı, hı mi, S mi, S mi, Sa mı, Z mi, Del mi? Bunlar ayırtılır. Ama şimdi dallin. Yo yo, bu okumak değil arkadaş. Buna böyle okuyuş yasak. Böyle namaz sahih olmaz. Ne kadar hızlı okusan telaffuz ettiğin kelime harf belli olacak. Öyle hızlı okunacak. Ha 160 okuyunca demiş, çağırmış. Efettânun ente ya Muaz. Sen fitneci misin? Ortalığı karıştıran herif misin? Bir adamlara sabah namazı 160 ayet okuyorsun. <laughs> İşi var gaydı var, şikayet etmişler peygambere. Kızmış peygamberimiz. Ya millet iştahlı, sen de bülbül gibi bir hocasın. Okudukça zevk duyuyor cemaat. Ah, sabaha kadar kıl. Ama öyle değil, adam camiye zor geliyor zaten. Yok. Milleti camiden nefret ettirirsin. Cemaati camiden nefret ettiren imam melundur. Öyle hadis-i şerif var. Tabi böyle diye bir de şimdi teker yuvarlak. Yok yok yok, o kadar değil. Bir de olmazsa olmaz bir sınırı var bunun hoca efendi. Çok ağır da okuma da milleti bıktırma ama olmazsa olmaz sınırı var bunun. Okuduğun kelimeler ben anlamam lazım. Ha işte diyor, ey insanlar, erkekler tabii canım, ahadüküm, erkeğe hitap ediyor. Kadınlar imam olamaz. Cemaat olur. Yani bu benim kanaatim değil. <laughs> Peygamberin usulü bu. Kadınlar imam olmaz. Erkekler siz namaz kıldırdığınızda fel yuhaffif, hafif tutsun. Fe inne fihim taife, çünkü namazda zayıf adam vardır. Ve sakime, hasta adam vardır. İhtiyar adam vardır. Vel kebira, yaşlı adam vardır. Ve sagira, küçük çocuk vardır.
Evet. Vezül hace, işi olan adam vardır. Trene yetişecektir, uçağa yetişecektir, otobüse yetişecektir. Bir namaz kılıverem de çıkayım yola demiştir. Bunları düşünün. Fel yuhaffif. Namazı olmazsa olmaz sınırını tecavüz etmemek kaydıyla kısa tutun, hafif kıldırın. Ve izâ sallâ ahadukum li nefsihi fel yutavvil mâ şâ. Ama cemaate gidememişsin, evde namaz kılıyorsun. Teheccüd namazına kalkıyorsun mesela. Evde namaz kılıyorsun. Kıl istediğin kadar, uzat istediğin kadar. Evet, ben 2 rekatta 400 ayet okuyan adamın elini öptüm arkadaş. 200 ayet bir rekatta, 200 ayet bir rekatta, 400 ayet okuyor. 2 rekat teheccüd namazında öyle adamın elini öptüm. Nasıl? Zevk almasa yapar mı bunu? Demek zevk alıyor. İmam-ı Azam 2 rekatta Kur'an'ı hatmetmiş ya Kabe'nin içinde. Sonra da Sübhaneke ma arafnake hakka marifet ya maruf. Sübhaneke ma abednake hakka ma ibadetke ya mabud diye de Cenab-ı Hakk'a gözü yaşlı yakarmış. Seni hakkıyla tanıyamadım, sana hakkıyla ibadet edemedim diye. 2 rekatta Kabe'de Kur'an'ı hatmetmişken öyle adamlar var. Öyle adamlar var. Evet, evinde kılacaksan istediğin fel yutavvil ma şa'a, istediğin kadar uzat. Öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, burada işte imamlara büyük görev düşüyor. Cemaatin durumuna bakacak. Şimdi Allahümme farz-ı kılınca biliyorsunuz. Allahümme entes selam ve minkes selam tebarek ya zel celal vel ikram. Allah'ım selam sensin, selamet de sendendir. Sen ne yücesin, celal azamet sahibi Allah'ım diye duadır bu. Bunu söylüyoruz selamette erişmek için. Anarşi olmasın memleketimizde diye. Selamet, emniyet demek, huzur demek. Bizim hocamız vardı, Allah rahmet eylesin tüm geçmişlerimize. Bağdat'ta çok ihtilal olur eskiden beri. Bağdat'ta General Kasım ihtilal yaptı. O başta kralı mıralı sokaklarda sürüdü. O zaman oradaymış. Allahümme entes selam, ömke selam. Bir kurşun da sana gelebilir. Camideyiz diyor. Nasıl yürekten söylediğimi hatırlıyorum diyor. Selamet senden ya Rabbi. Bir kurşun gelebilir her an. Evet. Allah bizi öyle durumlara düşürmesin. Bunları söyleyeceğiz ki memleketimizde selamet olsun, güvenlik olsun, huzur olsun. Bu dua onu dönünce imamı döndüren derler buna. İmam mesela bunu söyledim, ikindi namazından sonra geri döner. Geri dönmek, neden geri dönüyor o?
Cemaate bakacak hoca. Sebebi bu. Cemaati tanıyacak. Adam yüzü 9'u çeyrek geçiyor. Çok örümcekler uçuşuyor. Neşesi yok. Dur diyecek ona, otur. Hayrola? Ya senedimi ödeyemedim, borcumu ödeyemedim. Tamam, kolay ederiz. Birine aracı olacak, gidecek diyecek ya borç ver şu adama. Sıkışmış. İmam bu cemaatin derdine deva olacak. Onun için imam önder. Adam çok neşeli, dur diyecek. Niye neşelisin? Kızım evleniyor. Ben de gelim düğüne. Evet, neşeyi paylaşacağız, üzüntüyü paylaşacağız. Onu, ha bir de 90'lık amca geliyor. Öteki mağazanın sahibi, camiye komşu. Dönünce bunlara bakacak, namazı ona göre ayarlayacak. Uzun veya kısa sure okumakta ihtiyaç sahibi var mı? Yaşlı amcalar var mı? Adam tansiyonu yüksek, azıcık durdum başlıyor sallanmaya. Başı dönüyor. Kısa kes hocam. Kısa kes, ona göre, cemaatin durumuna göre. Onu diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, namaz kıldırdığınız zaman cemaatin durumunu, zayıfı, hastayı, küçüğü, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazında normal olarak 40 ayet okurmuş. 40 ayet okumak sünnettir. 60 ayet okurmuş, 120 ayet okurmuş. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem arkasında namaz kılmaya doyulur mu? Değil mi? Allah bir nasip etse inşallah. Evet, normalde 40 ayet. Bir gün o zaman tabii İslam'ı öğretiyor. Namaza kadınlar da geliyor. Nasıl namaz kılınıyor? Öğretme dönemi. Kadınların cemaate gitmesi mecburiyeti yok. Evleri daha güzel ama öğrenecek. Öğrenmek başka yerde mümkün değil. Uzman gerekli. Gelmişler, caminin arkada kadın cemaati var. Sonda, son cemaat mahalline arkada. İçeri önde erkekler. Bir çocuk sesi duymuş caminin dışında. Hemen sabah namazını birinci rekatta Fatiha'dan sonra Kul e'udhu rabbil felak, ikinci rekatta Fatiha'dan sonra Kul e'udhu rabbin nas suresini okumuş, selam vermiş. Demişler ya Resulallah, senin arkanda namaz kılmaya doyamıyoruz. Niye kısa kestin? Çocuk sesi duydum da o çocuğun annesi namazdaysa ciğeri parçalanır diye düşündüm. Çocuk öyle ya, ana kuzusu. Anasının şefkatinden o namazda kalbi oraya bağlı olur. Çocuğunun sesini bilmez mi ana?
Anası cemaattedir diye düşündüm de ona kısa kestim diyor. Yani bu şunu gösteriyor. İhtiyaç sahiplerini düşünecek imam. Havaalanına yakın yerde öyle uzun uzun okumayacak arkadaş. Uzun uzun hutbe okumayacak çarşıda. Ama bülbül gibi hafız, hep emekliler, işi yok kaydı yok. Asıl hocam ha, tamam. Şikayet yok, şey yok. Fakat ihtiyaç yerlerinde bunu, işte onun için geri dönüyor. Allahümme entes selam deyince yaşlı amcalar var, küçük çocuklar var. Uzatırsa bir daha gelmez çocuk. Bıkar namazdan. Bunları hesap edecek. Edin diyor bak. Hadis-i şerif onu söylüyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu nurlu sözlerini rehber edinen, uygulayan, başkalarına öğretenin, öyle diyor Peygamberimiz, Allah iki cihanlı yüzünü ak çıkarsın diyor. Evet, siz de bu sözleri bilmeyenlere öğretiniz. Kendiniz de bu Efendimizin güzel hadislerini çevrenize duyurunuz. Bir hadis daha okuyacağım. İzâ sallâ ahadukum linnâsi felyukhaf fe inne fîhim tâife dedikten sonra İzâ sallâ, ha bu hadis-i şerif İmam Malik, Buhari, Müslim, Ebu Davud, Nesai, İbn-i Hibban, Ebu Hureyre'den radıyallahu anhum nakletmiş. İzâ sallâ ahadukum fî sevbin, sizden biriniz elbise bulamamış, fakir. Olur mu hocam ya? Afrika'da var biliyorsunuz. Yiyecek lokma bulamıyor şu anda, açlıktan ölenler var. Giyecek elbise bulamıyor beyefendi. Peygamberimiz çağlar ötesini kıyamete kadar görmüş. Onları bize hatırlatıyor. Sizden biriniz bir elbise için namaz kılacağı zaman o elbise fî sevbin vahidin yesa'u bedenehu, bedenini kaplıyor. Yuhituhu bihi, onu kaplıyor elbise. Fel yuhalif bi tarafeyhi ala atikihi. Şimdi senin gibi böyle düğmeli mümmeli. Bunun adı French gömleği. French gömleği. French Fransızcası. Oradan geldi bize. Bak ben de giyiyorum. Problem yok. Gavur icadı falan değil. Bitti. Müslüman oldu gömlek. Kravat, gömlek, ceket, pantolon Müslüman oldu. Eskiden bu French adetiymiş. Bizimkiler bundan giymezmiş. Şimdi Müslümanlar da giyiyor. Problem kalmadı. Yani Müslüman oldu bunlar. Hiç problem yok. Ha şimdi eskiden bu yok. Düğmesi yok. Böyle ceketi pantolonu yok adamın. Fakir. Şimdi 69'da ilk defa ben hacca gitmiştim. Afrika'dan o siyahiler geliyordu hacca. Düğme müğme yok. Bez parçasını bürünmüş gelmiş.
Düğmesi falan yok, dikişi falan yok. Böyle sarınıp geliyordu. Öyle bir elbiseyle namaz kılarken diyor, bir tarafını diğer tarafının üstüne bindirsin. Yani ayıp yerleri gözükmesin diyor. Evet. Efendim ne ya ben gördüm. Gelmiş Kabe'ye, hacı olmaya gelmiş. Bilgisi yok, parası da yok. Zemzem içeceğim derken kadın çırılçıplak oluverdi. Çünkü böyle senin gibi güzel mantosu mantosu yok. <laughs> Sürünmüş gelmiş, o da açılınca herkesin içinde. Onu diyor ayıp yerlerinizi göstermemek için namazda kabul olmaz çünkü biliyor setraat farz ya. Ayıp yerleriniz gözükürse kadının yüzü, eli, ayakları hariç vücudun her tarafı avret mahallidir. Görünürse namaz yoktur. Erkeğin de göbeğiyle diz kapağı arası görülürse namaz yoktur. Birbirinin üstüne örtün diyor. Fel yuhalif tarafeyhi. İki tarafını birbirinin üstüne koyun da avret mahalliniz açılmasın diyor. Biliyorsunuz namazda setr-i avret farzlardan birisidir. Bir kimsenin rüzgar veya başka sebeple avret mahalli arz ettiğim gibi erkeğin göbeği altından diz kapağı altına kadar, kadınların yüzü, eli, ayağı hariç topuklardan aşağıya bütün vücudu avret mahallidir. Bir namaz, bir farz eda edecek kadar açık kalırsa, mesela rüzgar estirdi hemen şöyle örterse problem yok. Rüzgar açtı, o aldırmadı, Fatiha'yı okudu, Zamm-ı Sure okudu, rükuya gitti, namaz gitti. Bir rükün eda edecek kadar açık kalırsa namaz fasid olur. Çünkü namazın 12 farzı var. Birisi de setr-i avrettir. Bunu nereden çıkarıyorsun efendi? Kadınların başı, saçları, kulakları, gerdanları, boyunları, kolları, bacakları, bütün vücudu avrettir. Biz tabii aktarıcıyız, bize kızmak yok. Cumhuriyet'in ilk yıllarında devletin yazdırdığı, bastırdığı, parasını devletin ödediği Hak Dini, Kur'an Dili, Yeni Meal'le Türkçe tefsir var Elmalılı Hamdi Yazır hocamızın. Lütfen bakın oraya, bana kimse kızmasın. Yani başacık namaz kılınır. Kılınmaz diyor hoca efendi, öyle söylüyor. Hem de zamanın hükümeti emriyle basılmış, meclis kararıyla basılmış muhteşem bir tefsirdir. Kadının yüzü, Görülebilir. Kulakları görünemez, saçları görünemez, boynu görülemez, gerdanı görülemez, bacakları görünemez. Bacakları görünemez diyor. Tefsirde söylüyor. Ve la yutnine zinetehunne. Ayet celileri öyle açıklıyor hoca. Ben de aktarıyorum, onları söylüyorum. Fıkıh kitaplarının tefsirlerde olanları size söylüyorum. Dışarıda açık gezmek işte bu ayetlere uymuyor. Namaz kılacaksanız eğer yüzünüz, eliniz, ayağınız hariç, ey kadınlar, saçınız, kulağınız, boynunuz, bacağınız, kolunuz görünürse bir rükün eda edecek kadar namazınız geçersiz diyor bütün fıkıh kitapları. Burada da örtün diyor Peygamberimiz. Görünmesin diyor. Nereden çıkarıyorsun hocam? Kur'an'da ayet var. Huzu zinetekum inde kulli mescid. Evet, ayet celledir efendim. Ayet-i celileye göre bir mümin namaz kılacaksa, evet, Araf suresi 31. ayet. Bu Hak Dini, Kur'an Dili, Yeni Meal Türkçe tefsire bakabilirsiniz. Namazda setravetin farz olduğunu bildiren ayet budur. Evet, huzu zinetekum inde kulli mescid. Bu ayet celledir. Evet, insanların zineti elbisesidir. Evet, elbisen çıkarsan burada oturabilir misin? Ayıp ya hocam ya, ayıp ya. Ayıbını örten şey de zinettir arkadaş. Onun için elbise zinettir. Elmalı Hoca da onu söylüyor. İşte bu ayet müminlerin örtünmesini emrediyor namaz kılarken özellikle. Başka ayetler de var. Nur suresinde ayetler de var. Dinimizde böyle. Adam örtünmüyor ama inkar da etmiyor. Allah kusurun bir şey demiyoruz. Başımın üstünde yeriniz var. Ama ayet böyle diyoruz. Biz size duyuruyoruz canım, Allah Allah. Duyurana elçiye zeval olur mu? Biz size duyuruyoruz. Kabul edip etmemek size ait. Ama kanunu ihlal edenin hesabını hakim soruyor ya. O kanun, yani Kur'an'ın emrini sahibi Allah da öbür tarafta size soracak diye biz hatırlatıyoruz. Kabul etmemek size ait. Ama efendim böyle yapan şey mi olur? Yok canım, bir şey dediğimiz yok. Belki örtünenlerden çok evvel cennete gider. O Allah'ın bileceği şey. Onunla kulla insan arasında, Allah arasında kimse giremez. Fakat Kur'an'da böyle ayetler var diyoruz. Hadiste de örtünün diyor, açılmasın avret yerleriniz diyor. Biz size onları hatırlatıyoruz. Cenab-ı Hak bizi Kur'an'ın hükümlerine, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine bir hakkın anlayarak tutunan, uygulayan Ve hesap verdiğinde davayı kazanıp beraat eden Kur'an-ı Kerim'deki anlatıldığı üzere ha umukra'u kitabiye, akrabasına mahkemeyi bitirmiş, bakın bakın sınıfı geçtim diyen karne alan çocuklar gibi koşarak gülerek gelen saliha müminlerden eylesin inşallah.